Fi'deki Duru karakteri seyretmedim. Onun için bilmiyorum. Değersizlik duygusuyla büyüdü ama istediği erkeği elde edebiliyordu. Gurum sizi seviyorum. Ben de seviyorum. Fi'yi seyretmedim ama değersizlik duygusuyla büyüdü diye bir şey yok. Hepimiz o duyguyla büyüyoruz. Bakın zaten ilkokula gidiyorsunuz. İlkokulda öğretmeniniz kızıyor, bağırıyor, bilmem ne yapıyor falan yani. Bak ezildin arkadaşlarının yanında. Nedir değersizlik duygusu? Başkalarının yanında kötü duruma düşmektir. Oradan tetiklenir. Şimdi okulda sizi öğretmeniniz azarlıyor bir şey için. Başka arkadaşlarınızın yanında kötü duruma düştünüz. Kardeşleriniz var evde. Anneniz size kızıyor. Siz kardeşlerinizin yanında kötü duruma düştünüz. Dolayısıyla ama şu da var ki nasıl düşmeyeceksin ya kardeşim, böyle bir şey var mı yani? Değersizlik duygusu. Annem beni sevmiyor. Nedir? Kardeş kıskançlığının devamı olan bir şeydir bu. Kardeşi olan biri her zaman bunu hisseder zaten. Yani kardeş kıskançlığını yaşamayan bir kardeşi olan bir kişi yoktur. Bütün o miras kavgaları da oradan çıkar, değersizlik duygusu da oradan çıkar. Ama şunu bildiğiniz takdirde, ya bunu ben yaşamıyorum sadece. Ben ne yapıyorum? Değersizlik duygusu nedir? Bir şeyleri başaramadığını düşünmektir. Ya şöyle alt alta yaz. Ben neler yapıyorum ya? Yani ayaklarımın üzerinde duruyorum, kafam çalışıyor. Unutuyoruz ya. Kendimizi unutuyoruz. Yani değersizlik duygusu bir şekilde aslına bakarsanız ilk kökeni o kardeş kıskançlığından ya da başkalarının yanında işte okullarda, şurada, burada, toplumda çıkan davranış olsa da sonrasında başka bir öğrenilmiş davranışa evriliyor bence. O da işte herkesin bir söylevi var ya, ben değersizlik duygusuyla büyüdüm. Bunu lügatınızdan, dilinizden silin, tamam mı? Bunu düşünürseniz, bunu söylerseniz olmuyor. Çünkü siz de bir şekilde onu o kadar şey hale getiriyorsunuz ki her şeyinizi ona bağlıyorsunuz. Benim en çok takıldığım şeylerden biridir. Şu anda kötü giden bir şeyime bahane bulmak istemiyorum. Bahane bulursam onun üstesinden gelemem. Eğer bir şeyi yanlış yapıyorsam yanlış yapıyorum kardeşim. O zaman yenisini öğrenmem lazım. Düzgününü öğrenmem lazım. Tembellik etmişimdir. Çalışmadan yapmışımdır. Kafamı kullanmamışımdır. Öyle dalmışımdır, hayaller dünyasında gitmişimdir falan yani. Ama bu küçükken işte biz üç kardeştik de ben bilmem neydim, annem onu severdi falanla hallolmuyor. Realiteye gelmek. Yani ben şu anda bir şeyi, kötü bir şey yaşamışım. Neden? Tık tık tık. Çünkü ben işte bunu yaparken şuna dikkat etmedim. Çünkü şunu dikkat etmedim. Şunu hesaplamadım. Ha, bunu bilmeden yaptım. Daha bilgi sahibi olmam lazım. Bakın yani Ya da göz göre göre yürümeyen bir ilişkim varsa, küçükken değersizlik duygum yüzünden ben işte ilişkilerde bunu yaşıyorum demek yerine, ya ben bu adamın ya da bu kadının ne mal olduğunu baştan gördüm ama kendime söz geçiremedim. Demek ki yapmam gereken şeyler var. Bir kafayı toplamam lazım. Bakın yani görünüyor çünkü. Birçok kişi mesela konuştuğum kişiler şunu diyorlar. Bana işte şöyle dedi, böyle dedi. Demiş zaten sana. Problemin ne olduğunu zaten demiş. Birçoğunuza söylüyor ama siz bunun kendinizle ilgili olduğunu düşünmüyorsunuz ya da olan şeyi kontrol edecek kişinin şu andaki, şimdiki siz olduğunu düşünmüyorsunuz ve bahane bulmaya çalışıyorsunuz. Onun yerine işte bilmem ne yapayım, şunu yapayım ve <laughs> şu da var. İşte onun burcu şu olduğu için ne kadar düşmeyin. Onun işte bilmem nesi bu olduğu için, o kaçıngan bağlandığı için, yok kıçımın bağlantısı. Yani böyle saçma sapan şeyler bulup şu anda şimdi ben çözeceğim diye düşünmek yerine siz neden çözülmüyor'yu arıyorsunuz. Bu neden böyle olduğu arıyorsunuz. Ben şu anda çözeceğim. Şu anda kendinize bunu söyleyin. Ben buradayım. Ne geçmişteyim, ne astrolojideyim, ne bilmem nedeyim. Yani bunlarda değilim. Ben şu anda buradayım. Şunu özellikle kafanıza yerleştirin. Küçükken bilmem ne yaşadığım için yaşamıyorum bunu. Ben şimdi burada olmadığım için yaşıyorum. Bahane bulmak için sağa sola saldırdığım için. Ya da bir şeyi, hani ben şeye çok kızarım ya, burç meselesi. Onun burcu terazi, o yüzden böyle. Ya sallama Allah aşkına ya. Karşında duruyor diyorum ya. Terazi bilmem ne. <laughs> Yani orada duruyor, ona bakmıyorsun. Sen böyle terazi onun burcu, şeye sorayım bir dakika, kime sorayım, arkadaşlarım ne diyor? Bahane üretmek için şunları yapmayın. Böyle hayatı yaşayamazsınız. Sürekli olarak hani bataklığın içinde çırpınmak gibi bir şey bu. O kız elde ediyor filmde ya da dizide. Film mi dizi mi onu bilmiyorum. Değersizlik duygusuyla büyüdü ama istediği erkeği elde edebiliyordu. O şeyle ilgili değil. Yani değersizlik duygusu <laughs> yoktur onun. O filmde öyle yapmışlar. Biliyorlar çünkü değersizlik duygusunun nasıl prim yapan bir cümle olduğunu. Senin değersizlik duygun yüzünden yürümüyor. Bakın ne kadar çok prim yapıyor. Ne kadar çok duyduğunuzun farkında mısınız bu cümleyi? Prim yapıyor çünkü.
Şey de prim yapıyor. Narsist biri o da prim yapıyor. Yani prim yaptığı için yiyorsunuz bunu. Ya da işte ne bileyim astroloji prim yapıyor. <laughs> Yani hepimiz bir şeyleri kontrol etmek istiyoruz. Geleceği öğrenmek istiyoruz ama geleceği bilmenin en şey yolu kimindi o söz hatırlamıyorum şimdi, unuttum. Geleceği bilmenin en iyi yolu onu yaratmaktır diye bir şey var ya, seçimler. Aslında hep oyun teorisi falan diyorum. Oyun teorisi bulunabilir, bilinebilir alternatifler arasından seçim yapmaktır kısacası. Yani ilk defa siz yaşamıyorsunuz o olayı. Son defa siz yaşamayacaksınız. O zaman bilinebilir, bulunabilir alternatifler içindesiniz. Yani siz de bunu şey yaparsınız. Kader o başka bir şey. Kader değildir o. Siz seçimler yaparsınız. Onun sonucunda bir şey olur. Öğrenilmiş seçimleri yaparsınız. Annenizin yaptığı şeyleri yaparsınız. Babanızın yaptığı şeyleri yaparsınız. Çevrenizin yaptığı şeyleri yaparsınız. Kader kısmet dersiniz. Değil. Değil. Kader üzerine gidin, merak edin, okuyun. Yani kader falan deyip de kendinizi kandırmayın ama. Aynı şey gibi bir şey yok. Kader, kader değil. Sen seçtin. Bu hayatı sen seçtin. Bunları, bunları, bunları sen seçtin. Ve razı oldun. Sonra kader deme yani. Kader sadece bir isimdir bana göre.